Aslında ilk basamakta çok fazla bir bilginiz olmadığını öğreneceksiniz. Bugüne kadar öğrendiklerinizin koca okyanusta bir damla olduğunun farkına varacaksınız. Bu açıdan bakınca çok derin bir bölüm olduğu ortaya çıkıyor. Moleküler biyoloji ve genetik nedir? Mezunları ne iş yapar? E, M B G Google'da arattırdığımızda tıbbi uzmanlık alanı olarak ortaya çıkıyor. Aslında M B G şudur diyebileceğimiz bir kalıp yok. Çünkü bir şeyi ne kadar ince ayrıntısıyla incelerseniz onunla ilgili birçok şeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Bir arabayı en ince ayrıntısına kadar incelediğinizi düşünün. Örneğin araba dediğimizde kimsenin aklına arabanın koltuğunun kauçuğu gelmiyor veya camı gelmiyor. İşte M B G işin koptuğu kısım oluyor. Yani M B G size herhangi bir hastalığın tedavisinde kullanılan bir ilacı geliştirme hakkı sunarken, örneğin pil fabrikasında pil için gerekli maddeleri, en iyi maddeleri araştırma ve geliştirme hakkını da sunuyor. Pil olayı mühendisliğin alanı gibi dursa da aslında işin mutfağında çok farklı olaylar var. Bu kişinin tamamen kendi ilgi alanı ile ilgili bir şey. Araştırmaktan ve geliştirmekten memnun olacağı ilgi alanı ile ilgili bir şey. Tabii genel anlamda bakacak olursak moleküler biyoloji ve genetik hastalıkların tedavisine daha etkin çözümler üretmek için ve daha sağlıklı bir hayat için geliştirebilecek, üretebilecek insanları yetiştiren bir bilim dalıdır diyebiliriz.
Moleküler biyoloji ve genetik mezunlarına ne denir? Bu sorunun cevabı aslında çok garip. E, moleküler biyolog unvanı almış oluyorsunuz. Yani araştırmacı kimliğine sahip moleküler biyolog olmuş oluyorsunuz. Aslında ben bu soruyu hocama şu şekilde sormuştum. Demiştim ki hocam biz üniversiteden mezun olduğumuzda bir doktorun bildiğinden daha fazla hastalık bilgisine sahip olacağız ve hücre bilgisine sahip olacağız. Peki biz neden doktor olmuş olmuyoruz? O da bana şöyle cevap vermişti. Sen de doktoranı yaparsan sen de doktor olmuş olursun. <laughs> Yani, e, olay bu kadar basit. Yani moleküler biyolog unvanının bize kazandıracakları nelerdir diye soracak olursanız, bilinçli bir şekilde kullanılabilirse dünyanın birçok ülkesinde veya yaşadığınız ülkenin birçok şehrinde birçok alanda iş yetkisi, iş hakkı kazanabilirsiniz. Bu bölümün amacı nedir? Aslında bu sorunun cevabını ilk soruda, e, birazcık da olsa vermiştim ama biraz daha açabiliriz. Bu bölümün amacı uluslararası düzeyde geçerliliğini koruyan, yani, e, tüm dünyada geçerliliğini koruyan araştırmacı ve geliştirici bilim insanları yetiştirmektir. Yani ne demek istiyorum? Sabah kalktığınızda veya işe gittiğinizde şunu duymuyorsunuz. Ya Mahmut abi duydun mu? Londra'da bir marangoz Olivia teyzenin evine bir mutfak dolabı yapmış. Görmelisin. Yok böyle bir şey, duymuyorsunuz. <laughs> Ama Aziz Sancar hocamızın kanser hakkında bulduğu yeni geliştirmeler veya koronavirüs hakkında çıkan yeni bir aşı haberini hiç ilgisi alakası olmayan insanlardan duyabiliyorsunuz. Anlık olarak haber alabiliyorsunuz. Çünkü herkesi ilgilendiren bir konu. Kansere kötü hastalık diyen teyzeyi de ilgilendiriyor, amcayı da ilgilendiriyor. Kanser olduğundan haberi olmayan küçük bir çocuğu da ilgilendiren bir konu. İşte bu sebepten moleküler biyoloji ve genetik uluslararası geçerliliği olan bir bölüm. Yani tüm dünyada geçerliliği olan bir bölüm. Bugün Türkiye'de yapılan bir araştırmanın verileri uygun koşullar altında sisteme atıldığında tüm dünyada, Amerika'da, Fransa'da, Londra'da, İngiltere'de her yerde kullanılabilir.
İngilizce seviyemiz nasıl olmalı? Yani İngilizce konusunda çok kasmanıza gerek yok. Çünkü çok iyi olmak zorunda. Yani bir önceki soruda da cevapladığım gibi tüm dünyada aktif olan bir bölümün tabii ki de konuşup anlaştığı ortak bir dil olmak zorunda. Sonuç itibariyle bu da İngilizce olmuş oluyor. İngilizce olmadan olmaz mı tarzı soranlar oluyor. Aslında bu soruya verilebilecek en iyi cevap sanırım yine dersimize giren bir hocamızın cevabı. Bize demişti ki arkadaşlar eğer İngilizce öğrenmeyecekseniz şimdiden bölümü bırakıp hayatınıza devam edebilirsiniz demişti. Olay aslında bu kadar açık ve net. Yani bu bölümü okumak şuna benziyor. Örnek veriyorum, size okyanusta yüzmeyi öğretiyorlar. Dikkat edin, okyanusta yüzmeyi öğretiyorlar. Yani çok geniş bir mecra. Yüzmeyi öğrendikten sonra artık okyanusun ne kadar ilerisine gitmek istediğinizi kendiniz belirliyorsunuz. Dolayısıyla bu derya deniz bilim dalında Türkçe makale sayısı İngilizce makale sayısının yanında havuz kadar yer kaplıyor diyebiliriz. Yani bu bölümü okumak şuna benziyor. E, tüm dünyanın olduğu bir masada herkes fikrini söylüyor. Oradan birisi çıkıp diyor ki ben D N A'nın bir parçasını keseceğim. Kestiğim yere daha sağlıklı bir parça ekleyeceğim diyor. Ve siz, e, şaka yapma dediğiniz zaman herkesin gülme ihtimali zayıf oluyor. Ama o esnada you are really crazy dediğiniz zaman herkesin gülme ihtimalini arttırmış oluyorsunuz. Bu arada D N A'yı kesip yerine parça ekleme CRISPR teknolojisi uygulanmaya başlandı. Şaka gibi gelse de şu an yapılıyor. İş olanakları hakkında birçok seçenek var. Ee, yine araştırdığınız, üzerine eğilim gösterdiğiniz alanlara göre kendinize uygun bir ortam bulabilirsiniz. İş bulmak bizim ülkemizde ve bizim kültürümüzde çok dikkat çeken bir konu ve bireylerin kafasını en çok kurcalayan sıkıntılı sorulardan birisi. Yani öğrenci bir bölümü okuyacağı zaman ya da bir bölümü seçeceği zaman e, ben bu bölümü seviyor muyum veya ben bu mesleği hakkıyla yerine getirebilecek miyim, yapabilecek miyimden ziyade e, atanabilir miyim veyahut iş bulabilecek miyim, işsiz kalacak mıyım diye soruyor. Tabii bu soruları sormak coğrafyayla, yani yaşadığınız coğrafyayla ilgili bir olay. Bunun için kimseye kızamayız. Bunları sormakta da haklılar. Moleküler biyoloji ve genetik alanında e, iş imkanlarını sıralayacak olursak, örneğin e, fen, tıp, ziraat ya da eczacılık gibi fakültelerde akademisyen olabilirsiniz. Yani orada hem kendi projelerinizi, araştırmalarınızı devam ettirmiş olursunuz. Aynı zamanda bu bilgiyi aktaran hoca olmuş olursunuz.
Bunun haricinde TÜBİTAK gibi resmi kurumlarda veya ilaç endüstrisinde, yani farmasötik alanda e, araştırma görevlisi olabilirsiniz. Yani araştırmacı olarak çalışabilirsiniz. Yani araştırmacı olarak derken size bir konu veriyorlar. Gidin bunu araştırın gelin demiyorlar. Bulunduğunuz alana faydalı olabilecek şeyleri de siz buluyorsunuz. Yani bulunduğunuz alanda, bulunduğunuz konumda daha iyisini üretebilmek için araştıracağınız şeyi bulup kendiniz araştırmaya başlıyorsunuz, geliştirmeye başlıyorsunuz. Bu da sizin işiniz olmuş oluyor. Yani tüp bebek merkezlerinde veya tıp fakültelerinde iş bulmak da mümkün. E, laborant veya e, teknisyen olaraktan da iş imkanları sunuluyor. Ender rastlanan olaylar arasında da olsa ki çeşitli sağlık kuruluşlarında yönetici pozisyonda da çalışabilirsiniz. Yani bunu nasıl yapılabilir? E, geliştiğinizi, çok iyi bir eğitim aldığınızı ve kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi onlara kanıtlarsanız çeşitli sağlık kuruluşlarında da yönetici pozisyonuna geçebiliyorsunuz. Bu tamamen kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi, bu işe ne kadar ilgili olduğunuzla ilgili bir olay. Türkiye mi, yurt dışı mı? Dürüst olarak diyebileceğim şey tabii ki yurt dışı ama imkanlar neyi gerektiriyorsa ona göre de hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bölümde çok fazla gelişip çok fazla katkı sunabileceğine inanan insanlar yurt dışına gitmeli mi? Evet, şu anki konumunda gitmeli. Türkiye'de aldığı eğitimin üzerine ciddi bir bilgi ekleyip çok ciddi bir şekilde gelişebilirler ve aynı zamanda İngilizce olayını da çözmüş olurlar. Ama yurt dışına gidemeyip de pes etmemek de lazım. Yeteri kadar gelişemem diye düşünmemek de lazım. Türkiye'de kalıp ciddi şekilde kendini geliştiren hocalarımız yok mu? Tabii ki de var. Zaten öğrencilerin yurt dışına gidip orada eğitim alıp geri gelmesini sağlayan Erasmus gibi programlar da var. Devlet desteğiyle bunlar da sağlanıyor. Ama mezun olduktan sonra gelişimini yurt dışında tamamlamak isteyenler için devlet desteğinden daha çok öğrencinin kendini ne kadar geliştirdiğine ve kendine neler eklediğine daha çok bakıyorlar. Bunun haricinde ne kadar İngilizcesi olduğuna ve maddi olanaklar da yani yurt dışına çıkma konusunda biraz işleri zorlaştırabiliyor. Tamam, hepimiz yurt dışına gidelim ama yani orada bizi bekleyen insanlar sen kendine ne ekledin ya da kendini nasıl geliştirdin, ne kadar İngilizcen var gibi yaklaşımlarda bulunuyorlar. E, zaten siz çok iyiyseniz, yani kendi kendinizi geliştirme konusunda çok iyiyseniz karşı taraf da bir maddi destek vermekten çekinmiyor. Yani işin yine merkezi noktasında gelişim önemli bir yer kaplıyor diyebiliriz.
Ben üniversite seçimi konusunda titiz olunması gerektiğini düşünüyorum. Ee, aslında halk arasında moleküler biyoloji ve genetik çok tanınan bir bölüm değil ama tıp fakültesiyle eşit puan ve sıralamayla da alan üniversiteler var. Mesela adam tıp fakültesine gidebilecek puan almış, sıralama yapmış ama moleküler biyoloji ve genetik tercih etmiş. Bu tablo karşısında ben mesela böyle insanları görünce helal olsun diyorum. Çünkü moleküler biyoloji ve genetik gerçekten çok iyi eğitim alınması gereken bir bölüm. E böyle olunca iyi üniversite, iyi eğitim demektir. Şöyle de bir durum var. Aslında ben lisede okurken benim üst sınıfımdan bir arkadaşım moleküler biyoloji ve genetik tercih etmişti. Ben de ona bu soruyu sormuştum. O da bana çok güzel bir cevap vermişti. Çok hoşuma gitmişti. Demişti ki aslında üniversiteler öğrencilerin maskotu değildir. Yani şu üniversiteden mezun olmuştur diye alnına yazmayacaklar. Aslında kendisi çok iyi bir üniversitede eğitim almasına rağmen bu cevabı vermişti. Yani yolun sonunda yine olay öğrencide bitiyor. Yani öğrencinin azmine, öğrencinin çalışkanlığına, öğrencinin kendine eklemek istediklerine kalıyor. En iyi üniversitede öğrenciye zorla ders çalıştırıp yüz aldırmıyorlar. Yani kafasına bir şeyler e, dolant yapmıyorlar. E, Birçok üniversitede bu bölüm açıldı ve eğitim vermeye devam ediyor. Siz nereye kazandıysanız orada alabileceğiniz maksimum eğitimi aldığınız sürece gelişim göstereceksinizdir. En iyi üniversiteden mezun olduktan sonra hiç beğenmediğiniz ya da küçük gördüğünüz bir üniversiteden mezun olmuş bir kişiyle arkadaş, iş arkadaşı olabilirsiniz. Çünkü en az sizin kadar çalışmıştır. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Sabahtan beridir gelişmek deyip duruyorsun. Bunu nasıl yapabiliriz? Söyle de kurtul artık gibi oldu. Tabirde hata olmasın ama ben buna saldırmak diyorum. Yani saldıracaksınız. Belki de saldırdığınız için ayıplanmayacağınız tek yer ilim öğrenmek ve öğrenmeyi istemektir. Tabii kimsenin kul hakkına girmeden, kimseyi hiçe saymadan yapacaksınız bunu. Sonuçta bu iş bir aile işi. Çevreniz sizin aileniz olacak. Yeri geldiğinde siz onlara, yeri geldiğinde onlar size merdiven olacak. Öğrencilikte her zaman ulaşılabilir olmak zorundayız. Yani birisi bizi bir projeye eklemek istediğinde rahatça ulaşabilmeli. Zamanda iki bin on sekiz yılında bir kaynak okuyorduk ve kaynak gerçekten çok güzel bilgiler veriyordu. Ve biz ne kadar çok okursak okuyalım yine de çok fazla gelişmediğimizi ve kaynağı tam anlamadığımızı düşünüyorduk. Ve sorumlu bir kişiye sormuştuk. Demiştik ki yani bunda ne kadar Yani daha iyi gelişmek için ne yapabiliriz diye sormuştuk. O da bize şöyle bir cevap vermişti. Demişti ki bir kamyon unu taşımamız gerektiğini düşünün demişti. Ama taşıyacak insanlar yok. Yoldan geçen iki takım elbiseli insanı çağırdık ve dedik ki bunları taşıyın, adam başı dört yüz liranızı alın gidin diye, iki yüz liranızı ya da çok fazla verdim, iki yüz liranızı alın <laughs> gidin diye söylediğimizi düşünün demişti. Onlar nasıl demişti? Yani takım elbiseliler yani hani böyle elleriyle alabilirlerse alırlar. Bir kişi de taşımaz. Yani bir çuvalı bir kişi de almaz. İki kişi, çünkü takım elbiseliler. İki kişi alır, bırakır falan yapar, gider. Yani bunun bir günde bitmesi mümkün mü? Yani bir gün ya da iki günde biter falan demişti. Ama asıl çuvalı taşıyacak insanları çağırsanız, yani o işi yapan insanları çağırsanız nasıl yaparlar? Adam başı birer çuvalı bellerine atarlar. Sonra götürürler, koyarlar. Yani una mı battım, saçım gözüm un mu oldu, üzerimi mi sirkeleyeyim, böyle bir şey yok. Yani ne demek istiyoruz? Bize verilen örnekten çıkarım nedir? Yani bu işe batmış olmanız gerekiyor. Yeri geldiğinde yarın bir gün kimyasal kokacaksınız. Yeri geldiğinde artık gözleriniz yeteri kadar mikroskobu görememeye başlayacak. Yani kendi kendinize bunu ispat ettirmeniz, etmeniz gerekiyor. Yani bu bölümü istediğinizi ispat etmeniz gerekiyor. Yani tam anlamıyla una batmış olmanız gerekiyor. İlk başta dediğim gibi M B G bir okyanus. Okyanusun tamamını yüzmek mümkün değil. E bu kesimde geriye kalan bir rota belirleyip yüzmeye başlamak. Yani toplamaya başlamak. Alabildiğiniz kadar, çekebildiğiniz kadar toplamaya başlamalısınız. Yeri geldiğinde bilimsel bir konferansa katılmak, yeri geldiğinde bir deneye katılmak ve mümkünse deney yapmak, yeri geldiğinde bölümle ilgili kitapları bulup okumak, yeri geldiğinde bölümle M B G ile ilgili film, dizi bulup izlemek. Ne buluyorsanız saldırın. Yani çalışın. Biyolojiyi seven herkes tercih etmeli mi? Yani açıkçası birisi gelip bana dese ki ben biyolojiyi çok seviyorum, M B G tercih edeyim mi dese, benim verebileceğim cevap sen bilirsin. <laughs> Yani biyolojiyi çok seviyorsanız gidip biyoloji bölümü de okuyabilirsiniz. Yani bölümün isminde moleküler biyoloji, tamam biyoloji geçiyor ama moleküler ifadesinin, yani kelimesinin bölümü ne kadar çok değiştirdiğini burada öğrenmiş oluyorsunuz. Şahsım adına ben biyolojiyi çok seven bir insandım. Kendinizi mutlaka yakın hissettiğiniz bir ders vardır. İşte benimkisi biyolojiydi mesela. Ama ben biyolojiyi çok seviyordum. Moleküler biyoloji tercih ettim diye de değil sadece. Ben aynı zamanda araştırmayı, proje yürütmeyi, sorumluluk almayı seven bir insandım. Yeni bir şey keşfetme arzusu vardı. Sonra benim lise yıllarımda yürüttüğüm projelerden olsun vesaire bu, e, halimi izleyen bir insan beni çağırıp yapıma uygun bölümün moleküler biyoloji ve genetik olduğunu söylemişti.
Yani bana sen git bu bölümü oku, bu bölüm tam senlik demişti. Kısaca kendinizi tanımlayabiliyor olmanız gerekiyor ve çevrenizden de yardım almanız gerekiyor. Biyolojiyi seviyor olmanız o işi kolay hale getirmez. Beslediğiniz sevginin karşılığında sizi çok ciddi bir sabır süreci bekliyor olacaktır. İşin sonunda cesaretinizle ellerinizi taşın altına atmanız gerekebilir. O taşın ne kadar ağır olduğunu, ellerinizi ne kadar kanatacağı ve bu kanama durduktan sonra ellerinizin ne kadar güçleneceğini birilerinden yardım alarak öğrenmeniz gerekiyor. Yolun sonunda kolları sıvamak kalıyor geriye. Neden M B G? Bu bölümü okuyan olarak tavsiyen nedir? Beni en çok heyecanlandıran soru aslında bu: neden M B G? Çünkü bana yeteri kadar takıntı yapabileceğim bir ortam sunuyor. Bölümün genlerindeki bilgiler bir tarafa, o genlerdeki en basit halkayı alıp incelemeye başladığınızda kendinize şunu söylüyorsunuz. Lan en basiti buysa beni daha neler bekliyor? Çok zor bir denklemi çözmeye başlıyorsunuz ve <laughs> sanırım çözemeden öleceğim hissiyatına kapılıyorsunuz. Ve bir an önce çözmem lazım diye kendi kendinizi hemen işin içinde buluyorsunuz. Ve işte bu sizde takıntı haline gelmiş oluyor. Bir defasında hocama şöyle demiştim. Hocam laboratuvara girmezsem kendimi mutlu hissedemiyorum <laughs> demiştim. Yani belli bir noktadan sonra bu hale gelmiş oluyorsunuz. Ve sanırım en güzel tarafı sizi hiç tanımayan ve hiç tanımayacak olan insanlar için onlar daha sağlıklı hayat sürsün diye çalışacak olmanın size verdiği mutluluk çok değişik bir şey. Yani sakat tabiriyle dünyaya gelmiş bir çocuğun neden öyle doğduğunu araştırmak veya Alzheimer hastası bir amcanın durumunu kontrol edip onun tedavisi için yeni bir ilaç geliştirmek arzusu ve başarılı olunduğunda o insanların zihninizde canlandırdığınız mutlulukları size gerçekten daha farklı, e, bir mutluluk ve enerji veriyor. Ve moleküler biyoloji ve genetikte araştırmanızı bitirmeden ölmüş olmuyorsunuz. Yani siz ölseniz bile sizden sonra gelen nesil sizin çalışmalarınızı, yani sisteme yüklediyseniz, sistemde duruyorsa sizin çalışmalarınızdan faydalanarak aynı konuyu çalışan insanlar sistemden bakıp sizin çalıştığınız yerden sonrasını devam ettirebilme özelliği var. Yani siz ölseniz bile ölmeden önce şunu düşünüyorsunuz. Ben ölsem bile çalışmam devam edecek. Bugün hiç müşteri gelmedi diyemiyorsunuz. Bugün çok boş geçti diyemiyorsunuz. Belli bir noktadan sonra yirmi dört saat size yetmemeye başlıyor. Belli bir noktadan sonra bakteriler arkadaşınız olmaya başlıyor veya laboratuvar eviniz oluyor yani.